Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ordu arkadaşlar, ordular çoğalmış, iki kişi daha gelmiş. Batman'le böyle şey e, elinde bu bir tane kadın gelmiş işte. Yakalarsam gösteririm arkadaşlar. Örümcek adamla beraberim. Şimdi onlara doğru gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bana vurdu. Arkadaşlar bana vuruyorlar. Arkadaşlar kalkamıyorum. Arkadaşlar örümcek adamı fırlatacağım şimdi. Şuraya kamerayı koyacağım. Fırlatıyorum. Fırlattım arkadaşlar. Batman, Superman düştü. Bayıldılar. Şimdi şimdi gidiyorum. Ah! Arkadaşlar ayağım takıldı. Bütün hepsi düştü arkadaşlar. Ama Thanos, Flash ve bir tane kız bayılmadı. Benim ayağım kaydı. Üçü de düştü. Arkadaşlar şimdi alacağım. Onları kaçıracağım. Kaçırmaya çalışacağım. Gidiyorum. Arkadaşlar bana vurdular. Kaçıyorum. Arka- Arkadaşlar çok korkuyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz men.